Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe Başakşehir mücadelesiyle sizlerle birlikteyiz. Başakşehir kendi evinde Fenerbahçe'yi ağırlıyor. Fenerbahçe için şampiyonluk yolunda çok önemli, çok zor bir maç olacak arkadaşlar. Şu anda Başakşehir Fatih Terim Stadyumunda her şey hazır. Maç başlamak üzere. Dayıyla başlayalım. Nasıl bir maç bekliyor? Bakalım Fenerbahçe Başakşehir deplasmanında.
<laughs> Vallahi benim her zaman söylediklerim çıkar. Bu maçı kesinlikle ve kesinlikle Fenerbahçe kazanacak. Yani öyle kazanacak, böyle kazanacak, destekle kazanacak, desteksiz kazanacak ama ve lakin bu maçı kaybetmeyecek. Ama benim şahsi görüşüm rahat kazanacağı yönde. Galatasaray maçı için de aynı şeyi söyledim. Yani henüz zamanı gelmedi. Makasın daralma zamanı bu maç değil arkadaşlar. Bu maçı Fenerbahçe bırakmaz. Yani muhakkak kazanır.
<clears throat> Evet, zor bir maç Başakşehir.
Bence kolay olacak. Çok kolay kazanacak.
Başakşehir tabii ki puan almak isteyecektir Fenerbahçe'den. Kolay bir maç değil. Başakşehir'in ben puan alacağını düşünüyorum. Skor tahminim de 1-1. Fenerbahçe kazanamaz diye düşünüyorum, tahmin ediyorum. Başakşehir bugün Fenerbahçe'ye ciddi bir çelme takar ve Galatasaray'ı şampiyonluk yolunda çok büyük bir avantaja götürür diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve bu kanala abone olmayı, özellikle bu kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videoya geçiyoruz.
Ver. Gidiyor. Adamım ya.
Orta.
Eline çarptı.
Bir el beklentisi. Hakem hayır diyor.
Eline çarptı.
El var. El var.
Harbi el var.
Açık el açık. Penaltı bu.
Oho.
Net penaltı verilmedi.
Bu ortaya Lale müdahale etti.
Fenerbahçe'nin net penaltısı verilmedi burada. Samet! Samet!
Samet, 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 Samet.
Samet! Samet! İnanılır gibi değil. Samet, Samet, Samet. Doğru mu Samet?
Fenerbahçe bence yılın golünü Samet'le yedi, biliyor musun? Yani Samet'i almakla yılın golünü yedi Fenerbahçe.
Ya inanılır gibi değil. Bu kadar da olmaz ama ya. Yani şu hatayı da yapma ya. Şu hatayı da yapma be Samet be.
Ya bu kadar da değil ha.
Laubali herif. Bak bak ya.
Ya arkadaş.
Böyle bir laubalilik inanılır gibi değil.
Samet ya. Samet ya. Samet'in varsa tamam işte ya.
Samet 1, Fenerbahçe 0 şu anda 30. dakikada 1-0 öne geçiyor Samet.
Samet. Gol. İrfan yazar bunu.
Arkadan Rossi geldi bomboş. Rossi karşı karşıya. Çok kötü vurdu. Rossi çok kötü vurdu.
Abi kötü vurdu ne? Karşı karşıyasın yani, şimdi onu atacaksın. Onu atamıyorsan.
Hayır, anlamıyorum. Bu Rossi gerçekten haftalardır hiçbir şey oynamıyor.
Abi böyle vurulmaz ama ya.
Her maç ilk 11 ama.
Ama böyle vurulmaz ya.
Ama her maç ilk 11 oynuyor.
Ama gerçekten böyle vurulmaz ya. Şuraya bak, şuraya, şuraya.
Yani şu topa da
Bu ne ya?
yani futbolcu musun sen Rossi?
Oo.
Joao Pedro.
Pedro'ya da var ya.
Ön direkte iyi hareketlendi ama.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Pedro mu kötü, Maxi Gomez mi kötü deseler var ya, kararsız kalırım ha. İkisi de bal yapmayan arı.
Pedro balon ya. Harbi balon. Aha ikinci sarı kart.
Ne oldu lan? Sarısı var mıydı lan onun?
İkinci sarı kart. Kırmızı.
Allah Allah.
Başakşehir 10 kişi kaldı. Tuğba. Tuğba.
Sarısı mı vardı onun?
Sarısı var. Daha az önce 3-4 dakika önce sarı görmüştü.
He, vardı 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 vardı. Görmedim ki pozisyonu.
İkinci sarıyı gördü. Var mı yok mu bir daha bakacağız. Yani orada sanki önemli bir hata kesiyor gibi.
Yani ben bir şey olduğunu görmedim. Bakalım. Ayağına basıyor.
Yok, ayakla hiçbir şey yok ya.
Bence ayağına bas.
Yukarıdan. Yok, ayakla bir şey yok da. Yani inanılır gibi değil, bilmiyorum.
Yani sanki ayağına mı bastı? Dur. Burada enseden çekmiş. Omuzdan çekmiş.
Ya faul ama sarı mı?
Atağı kesiyor diye mi verdi acaba?
Atağı kesiyor diye ikinci sarıyı verdi herhalde.
Asla yani sanki oradan kurtulursa.
Başakşehir 2'ye mi gidiyor? Başakşehir şampiyonluğun fişini çekmeye mi gidiyor? Orta 1 vuruş, direkten döndü.
Gol! Oh!
Direkten döndü Adnan Januzaj.
Oh! <laughs> Şansa bak ya. Harbiden <laughs> ya, inanılmaz şans.
Tam perdeleri kapatmaya, fişi çekmeye çok yakındı Başakşehir.
Aa, harbiden yani.
Direkten döndü.
Büyük şanssızlık ya.
Direkten dönüyor. İrfan.
Valencia.
Valencia. Boş kale. Top ağlarda gol oldu.
Aha!
Joao Pedro. Bir dakika önce direkten döndü Başakşehir'in topu.
Vay arkadaş, vay arkadaş.
Joao Pedro.
Vay.
Bitmedi diyor.
Vay.
Başakşehir'de şok var.
Offside var mı acaba?
İrfan Can müthiş getirdi topu gerçekten.
Burada yok.
Büyük bir azimle getirdi topu.
Burada yok.
Burada da Valencia'nın büyük bir azmi var.
Burada da yok. Burada da yok.
Serdar boşta kaldı, Pedro.
Vay arkadaş.
Fenerbahçe kalan dakikalarda umutlandı, böyle bir 6-7 dakikada uzatma verecek en az.
En az 12 dakika uzatma var.
Ne al, bir şey olmadı ki maçta.
10 tane oyuncu değiştirdiler.
O kadar, başka bir şey yok.
Tamam da ama sakatlık var. 10 tane oyuncu değiştirdi.
En fazla vereceği 7-8.
10'dan aşağı değil.
Yani 7-8, 8-9 dakika daha var maçın bitişine. Fenerbahçe umutlandı. Skor 1-1.
Aa, buradan çevirir mi yalan maçı?
Olabilir.
Uf.
Of.
Pedro kaleci. Pedro!
Oh!
Pedro!
Gol!
Pedro! Pedro!
Vay arkadaş.
Pedro! Pedro Fener'i ipten aldı. Pedro şampiyonluk ümitlerini yeşertiyor Fenerbahçe'nin.
Anam.
5 dakika önce, 5 dakika önce her şey bitmişti.
<laughs> Bir de direkten döndü.
Ama orada belki de o direkt kırılma anı olacak.
Kırıldı maç.
Sezonun kırılma anı olabilir.
Vallahi billahi maç orada kırıldı.
İnanılır gibi değil.
Maç orada harbi kırıldı ya.
Mucizevi bir maç.
Pedro sakatlandı. Millet üstüne bindi.
Gerçekten mucizevi.
10 kişi, 15 kişi Pedro'nun üstüne bindi ya.
Şu anda deplasman tribünü yıkılıyor arkadaşlar. İnanılmaz bir sevinç var Fenerbahçe'de.
Çok ilginç şeyler oluyor ya. Gerçekten çok ilginç şeyler oldu. Maçın başından sonuna acayip bir hikayesi var ya.
Bir kez daha izleyelim. Valencia yine pozisyon içinde.
Valencia yıkıldı, düştü, kalktı.
Pedro vurdu.
Pedro bir daha vurdu, bacak arasından gitti ya lan.
Bir daha vurdu. Golü attı. Fenerbahçe 90+3'te öne geçti. Gerçekten de çok iyi. Başakşehir Fatih Terim Stadyumunda maç sona erdi. Başakşehir 1, Fenerbahçe 2. Gerçekten de son yılların en ilginç, en epik maçlarından bir tanesi geride kaldı. 86. dakikada Başakşehir karşı karşıya pozisyonda topu direğe nişanladı. 2 dakika sonra maç beraberliğe geldi ve ondan da 4 dakika sonra Fenerbahçe çok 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 kritik bir gol attı ve Başakşehir deplasmanında 5 dakikada geri dönerek 2-1 kazandı. Gerçekten şampiyonluk yolunda her şey bitebilecekken şu anda daha büyük umutlara sahip Fenerbahçe.
Vallahi var ya, ben sana bir şey diyeyim mi? Yani maçın hikayesini şöyle kısaca özetlemem gerekirse, bu arada özetleyeyim mi?
Evet.
Maçın hikayesini özetlemem gerekirse uşaklar, yani hiç beklenen gibi bir şey olmadı. Hakemin müdahalesini ben açıkçası görmedim.
Bir Fenerbahçe'nin penaltısı bence verilmedi.
Şimdi evet, şimdi tersten bir hikaye var orada. Yani aleni bir şekilde bir penaltıyı hakem es geçti. Niye es geçti? Nasıl es geçti? Hadi o es geçiyor. Direkt penaltı pozisyonu var, nasıl es geçiyor? Ya işte orada da çok fazla mahalle baskısı herhalde üzerlerine oluştu. Geri kalanları da kırmızı kart, yani sarı kart. İkinci sarıysa kırmızı oluyor. Ona da bir şey söyleyecek bir şeyim yok. Ama şunu söyleyeyim.
Hayat da hep böyledir. Yani vazgeçtiğin anda bitiyorsun. Fenerbahçe gerçekten hele de rakip 10 kişi kaldıktan sonra şampiyon olabileceğini hatırladı.
Evet.
Yani büyük bir baskı kurdu. İnanılmaz bir baskı kurdu. Valencia'yı ilk kez görüyorum ben bu şekilde. Pedro'yu da ilk kez görüyorum ben bu şekilde. İrfan Can falan bayağı bir gayretliydiler. Ama inanılmaz derecede mücadelenin sonunda 2-1 ile kazandılar. Yani diyecek bir şey yok. Fenerbahçe yoluna devam ediyor. Lig devam ediyor. Lig bitmedi.
Evet, Fenerbahçe çok önemli bir galibiyet aldı arkadaşlar. Tebrik ediyoruz kendilerine. Heyecan devam ediyor. Puan farkı 6'da kalmış oldu. Videonun da sonuna geldik. Fenerbahçe arkadaşlar tebrik ediyoruz. Bu videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Büyük beğeni, büyük beğeni bekliyoruz.
Şu anda bu kanala, şu anda bulunduğunuz kanala da abone olmayı unutmayın diyoruz.
Çok büyük bir beğeni bekliyoruz bu kanala.
Evet, büyük de bir beğeni bekliyoruz ve kanala abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.